Hoş geldiniz sevgili dostlar, sefalar getirdiniz. Boğa Burcu için kış mevsimine özel bir açılım yapıyoruz. Sizler de niyetlerinizi tuttuysanız şöyle çok güzel enerjilerle kapattığım bir kahve falıyla başlayacağım. Ardına da yeni tarot destelerimizi çekeceğim. Sizler de hazırsanız başlayalım. Açtım. Şöyle bir bakıyorum. Şurada kahve fincanının o kadar özel bir bölümünde çıktınız ki sizi böyle kuşatan, çepeçevre saran çok güzel bir olay var gibi. Buna tanıklık edecek olabilirsin. Bunu içinde yaşayacak olabilirsin. Görebiliyor musunuz? Çok güçlü bir duygu. Çok güçlü bir düşünce. Bir de sanki böyle kafanızın üzerinde şu işaretin gelmesi, telafi edebileceğin, geçmişinle alakalı bir sıkıntıyı telafi edebileceğin bir zamana yaklaşıyor gibisin. Niyetler, istekler, akıldan, yürekten geçenler. Şimdi sevgili dostum, şuradaki bir görüntüyle başlamak istiyorum. Bir hilal, görebiliyor musunuz? Bir ay. Yani birazcık gizemli taraflarınız var gibi. Gizemli bir kişiliğe sahip olabilirsiniz. Ya da işte karanlıkta kalan bir şeyler var. Görebiliyor musunuz? Bir gece, sanki bir gece görüntüsü, ortasında böyle bir hilalin olması. Asla böyle görülemeyen, çözülemeyen bir tarafınız var gibi. Belki dış çevrenizden öyle görünüyor olabilirsiniz. Veya içinizde böyle e, çok güzel duygular yaşıyor olabilirsiniz. E, çok güzel manevi bir yolculuğun olabilir. Ve sana kalması, sana ait olması gereken şeyler var gibi. Şöyle niyetlere, isteklere bakalım. Uzun zamandan beri beklenilen bir şey var. Ya da şöyle söyleyeyim. Elde etmek istediğin ve henüz ulaşamadıkların olabilir sevgili dostum. İsteklerin olabilir, arzuların, tutkuların. Burada birazcık bu konularda bir sınırlandırılma var gibi. Yani çünkü birazcık bazı olaylara tutsak olarak kalmış gibisiniz. Yani yine olmayacak tarzında düşünüyor olabilirsiniz. Ama harekete geçmekten korkmamanız gereken bir zaman. Harekete geçmekten, karar almaktan korkmamanız, cesaretle gitmeniz gereken bir zaman. Şurası aslında her şeyi anlatıyor. Hakim olacaksınız. Bazı şeylerle uyumlandığınızı hissedeceksiniz. Ve sanki bazı şeyleri kabul ettikten sonra, belki hayatı doğal akışıyla kabul ettikten sonra, buna uygunluk gösterdikten sonra sevgili dostum, yani hayatla aynı uyumu, aynı ritmi tutturduktan sonra içinde böyle güzel bir mucize yaşayacak olabilirsin.
Evet, bu kararlar yine sizden gelecek olabilir. Şöyle bir bakalım. Ve beklenilen bir buluşma, görüşme isteğin olabilir. Görebiliyor musunuz? Yüz yüze bir şeyler halledilmeye çalışılıyor. Konuşulmaya çalışılıyor. Ve senin aklında bir sürü soru var. Bu kişiye dair sorular olabilir. İlişki hayatınla ilgili olabilir, iş hayatınla ilgili olabilir. Böyle kafaya çok taktığınız şeyler. Çok sorduğunuz ama kendinizce, kendinizce çözüm bulamadığınız şeyleri karşınızdakine böyle sorma ihtiyacı hissettiğimiz zaman ve karşınızdakini de bulacağınız bir zaman gibi. Görebildiniz mi? Karşılıklı bir orada görüşme, bazı olayları toparlama halin var. Evet. Sağlıksal açıdan böyle rahatsız hissediyor olabilirsin sevgili dostum kendini. Sağlığın açısından e, bazı yerlere gidecek olabilirsin ya da işte ihmal ettiğin bir durum varsa onu toparlamaya çalışacak olabilirsin. Çünkü böyle bazı kapıları çalıyor gibisin. Yani burada belki destek noktasında bir şeyler için başkalarının kapısına gidecek, onlarla görüşecek, iş desteği, maddi destek, manevi destek, belki sağlıksal açıdan hani şifanızı bulacağınız bir yere inanarak gitmek olabilir. Bunlar birazcık ölçülüyor gibi, bunlar birazcık e, yapılmaya, hareketlendirilmeye çalışılıyor gibi çıkmış. Şimdi alt tabağımıza bakalım. Niyetler, istekler kış mevsimi için gelsin. Şöyle süzdürelim. Evet, siz de niyetinizi tutun. Görebiliyor musunuz? Niyetler, istekler çok temiz ve hızlı şekilde akıyor. Bir anda toparlanma sürecine girecek olabilirsin. Bir anda tazelendiğini hissedecek olabilirsin. Kış mevsimi size çok iyi gelecek olabilir. Elinde kocaman, o kadar güçlü bir hayvanın kafasını tutuyorsun ki şurada tam. Hem geyik başı gibi çıkmış, boynuzları var. Önünde de sanki yavruları var gibi. Yani bir beklerken iki almak, üç almak olabilir. Hem de kurt görüntüsü gibi de çıktı. Bir güce sahip olmak, bir güce erişmek. Bu gücü güzel şekilde kullanmak var. Hani biraz da şey derler ya, sürüsüne bereket işler. Yani bereketlenecek, bollaşacak bir iş var. Elinde böyle uğraştığın bir şeyler olabilir. Bunlar böyle sanki artacak maddiyatlar da olabilir sevgili dostum. Şöyle çevirdim. Şurada zorlanarak bir yere kadar gelmişsin. Tıkandığını hissediyor olabilirsin ama buraya niçin geldiğini unutmaman gerektiği bir noktadasın. Evet, yukarıya kadar gelmişsin. Yani yüzüp yüzüp kuyruğuna kadar gelmek gibi. Ve bir musluğu açmaya çalışıyorsun sevgili dostum. Bu musluğu açtığın zaman böyle çok güzel bir Su akışı var, görebiliyor musunuz? Hanenize doğru, size doğru gelen bir su akışı söz konusu. Yani artık o zorlanarak ya da işte toparlamaya çalıştığın her neyse onu böyle toparlayacak olabilirsin. Ee, bir şeylerin başını tutacak, öncülük edecek olabilirsin. Maddi bir akış, manevi bir akış destekleniyor gibi. Özellikle bir kişiye bağlı bir olayınsa, çünkü suyun altından evet su çıkıyor gibi de gelmiş ama açtığın zaman ilk olarak sanki bir insan olarak düşmüş bu görüntü. Yani birine bağlı bir isteğin varsa o noktada o kişiye ulaşmak da olabilir. Evet, sizler için tarot yorumumuzla devam edelim. Hadi bakalım. Niyetler, istekler kış mevsimi için tutulsun. Evet, şuradan bir kart alıyorum. Yeni bir deste sizler için gelsin. Bakalım neler gelecek. Şöyle bir sıralanış yapalım. Ve Rumi tarotumuzdan da seçelim. Son olarak da eril dişil mesajınızı çekelim. Aklınızdaki, gönlünüzdeki kişinin. Bakalım kış mevsiminde enerjisi hangi yönde işleyiş gösterecek? Bir kart seçeceğim şu aradan. Ve sizler için yorumlamaya başlayacağım. Evet.
Şöyle bir dizelim sevgili dostlarım, açalım. Evet. Şimdi şöyle bakıyorum. Bir şeyler sona erecek olabilir. Bir şeylerin sona ermesi senin bitişini göstermez sevgili dostum. Senin yeniden başlama, başlayacağın şeyleri gösterir aslında. Yani ölüm ve dönüşüm kartı var burada. Görebiliyor musunuz? Ve e, fanilik vardır. Belki e, böyle insani olarak yaptığınız şeylerden, belki nefsinize uymak gibi şeylerden vazgeçecek olabilirsiniz. Nefis terbiyesi diyelim. Böyle bir e, ruhani bir yolculuğa, ruhsal bir değişime, dönüşüme girecek olabilirsin. Yenilenme öncesi bir yıkım şart gibi. Evet, sessizliğin var. Bu senin olgunluğundan, bu senin aslında e, böyle güzel bir tarafın, merhametli bir tarafın oluşundan dolayı var gibi. Bazı şeylere sessiz kalıyorsun ama bu senin aslındaki içindeki gücü temsil eden bir kart. Sessizliğinden alıyor olabilirsin gücünü. Görebiliyor musunuz? Ve burada geçmişe dair anılar gün yüzünde tutuluyor gibi. Geçmişe dönük yaşıyor olabilirsin ama bir şeyleri bitirecek de olabilirsin kafanda. Özellikle sana sıkıntı veren şeyler durumundaysa bu geçmişle alakalı e, gündeminizde tuttuğunuz şeyler, onları bitirecek olabilirsin. Ama daha çok burada sanki onları yad etmek, belki aşk ilişkilerinizde, belki geçmişte ailevi olan şeyleri, bir dostluğu, e, ailenizde yaşanılan şeyleri gün yüzünde tutmak e, varsa eğer böyle bir durumunuz, bunlar kış mevsiminde tazelenecek, aklınıza böyle hatıralar gelecek gibi ve o ana ait bir şeyler tekrardan sana dönecek gibi. Böyle bir şeyi yaşadığını hissedecek olabilirsin. O, o zamanlarki, o zamanlardaki sıcaklığı tekrardan e, böyle hanene doğru, kendine doğru çekecek gibisin. Yani aynı modu yakalamak, aynı duyguda olmak var. Ve şuradan dinarların ikilisi geldi. Yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim. Evet. Şimdi sevgili dostlar, kalbin değişecek olabilir. Bazı şeylerden vazgeçecek olabilirsin. Kendini hayatın akışına vermek var burada. Görebiliyor musunuz? Çok hoş kartım geldi. Aynı zamanda güçlenmek var. Bakın burada asaların ikilisi geldi. Ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim kartı geldi. Güçlenmek var. Güçle birlikte yatışmak var burada.
Çözülmemiş, karışık gelen her neyse onların çözümü senden gelecek olabilir. Ya da işte bir anda kendiliğinden çözüldüğünü görecek olabilirsin. Evet, yın kartı geldi. Görebiliyor musunuz? Çok hoş. Böyle toz pembe bir görüntü var. Şimdi aslında hani yin yang şekli vardır ya. Burada size bunun gelmesi aslında ay kartının bir yansıması gibi geceyi temsil ediyor. Gizemli oluşunu temsil ediyor. Yani tıpkı böyle ayın karanlık görmediğimiz yüzü vardır ya. Asla çözülemeyen bir tarafın var gibi, belki karşı taraf seni böyle anlıyor olabilir. Ve bir uyum yakalamak var. Ahengi yakalamak var. Birleşmek var burada. Yani tezatlardan, tezatlıklardan doğan bir uyum var burada. Ateş ve su gibi örnek veriyorum. Toprak ve hava gibi. Aslında kopamayan, birbirinden zıt olsa da birbirini çeken şeyler var. Hani zıt kutuplar birbirini çeker derler ya. Aynen öyle bir durum. Neye ihtiyacın varsa, sende eksik olan her neyse onu hayatına çağıracak, onu e, alacak olabilirsin. Eril dişil kartımdan aklınızdaki kişi için seçtim. Seni unutamadım, unutamıyorum kartı geldi. Şimdi sevgili dostlarım, bu kişi, evet, şöyle baktığım zaman bu kişi biraz e, sizi yıpratmış gibi. Şöyle onun gidişiyle ya da bir ilişkinin bitişiyle, yarım kalışıyla ya da istediğiniz düzende gitmeyişiyle şöyle bir yıkılmışsın. Hayata olan inancını, aşka olan inancını kaybetmiş olabilirsin. Ama şöyle baktığım zaman hani ilahi aşka da yönelecek olabilirsin. Onun haricinde şuradaki kart bir şeylere sessiz kaldığını söylüyor. Sessiz kalırken sanki meditasyon yapıyor gibisin. Görebiliyor musun? Kendi içinde bulduğun bir güzellik var. Kendi içine yönelmen var. Bu arada bu kişi hediyeleşmek isteyecek olabilir. Bir hediye gönderecek olabilir. Hediyeleşmek derken yani sürpriz bir hediye. Belki sürpriz bir konuşma, sürpriz bir mesaj gelecek olabilir. Hani burada bir tamamlanmadan bahsettik ya. O tamamlanmayı gerçekleştirecek olabilir. Yani eksik tarafınız bu kişiyle alakalı bir şeyse sanki tamamlanma olacak gibi çıkmış. Şurada her şey netleşiyor. Görebildiniz mi? Sizler için yorumumuzu yaptık. Diğer açılımlarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.